Merhaba, nasılsınız? Gündem yine karışık, gündem yine allak bullak ve cebimizdeki para eriyor. Enflasyon rakamları açıklandı. TÜİK açıkladı. %80'e dayanmış vaziyette enflasyon ve ENAG açıkladı, bağımsız enflasyon araştırma grubu. Onlar da %180'e dayandığına dair bir takım bilgiler paylaştı. Ama bir gerçek var. Biz sokaktaki insanlar olarak enflasyonun ne kadar olduğunun aslında farkındayız. Milli paramızın ne kadar eridiğini, doların 18 liraya merdiven dayadığını görüyoruz ve milli paramız eriyor. İşte görüyorsunuz şu anda an itibariyle, bu videoyu çektiğim an itibariyle dolar ne seviyelere gelmiş vaziyette. Neredeyse 18 lira. Şimdi röportaj arkasını yapacağım ama farklı bir röportaj arkası yapacağım. Röportaj arkası ile ilgili esas anlatmak istediğim video var. Hani dedim ya, Atatürk'le ilgili bir vatandaşla polemik yaşadık. Onu yarın değerlendireceğim ama bugün Kemal Kılıçdaroğlu'nu değerlendirmek istiyorum. Kemal Kılıçdaroğlu nereye gitti? Erzurum'a gitti. Erzurum'da bir vatandaşla bir şeyler yaşadı. Ama ondan önce bir başka bir şeye daha değinmek istiyorum. O da ne biliyor musunuz? Biz Türkiye'de yaşayan bizi kandırmak çok kolay. Türkleri, Lazları, Çerkezleri, Arnavutları, Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan bu insanlar, bizler Anadolu insanını kandırmak çok kolay. Mesela bir yabancı gelsin hemen başlasın bir iki kelime Türkçe konuşmaya, bize sempati gelir, sempatik gelir bize ve hoşumuza gider değil mi? Hepimizin hoşuma gitmedi diyen neredeyse yok gibidir. Ve çıksın bayrakla ilgili, Atatürk'le ilgili övücü şeyler söylesin ya da bayrakla ilgili bir şey yapsın. Mesela şu Suriyeli kağıt toplayıcısı olduğu iddia edilen Kocaeli Gündem Gazetesi zannedersem paylaşmış şu görüntüleri. Suriyeli bir kağıt toplayıcısı çöpte bulduğu bayrağı alıyor, asıyor. İddia bu. Bilemiyoruz. Belki de Suriyeli falan da değildi. Olabilir de. Ama hemen sosyal medyada paylaşıldı bu ve övücü bir takım şeyler yazıldı. Hatta Ümit Özdağ'a da gönderme yapıldı. İşte Suriyeliler böyle, sanki bütün Suriyeliler böyleymiş gibi. Sanki bütün Suriyeliler ya da tam tersi olarak değerlendirirsek kötüymüş gibi. Sanki bütün Türkler, biz Türkiye'de yaşayan herkes mükemmel insanlarmışız gibi hemen bir takım şeyleri alıyoruz, parlatıyoruz, parlatıyoruz ya da yerin dibine sokuyoruz. Peki gerçek ne? Neden bizim böyle hoşumuza gidiyor? Neden bizi kandırmak bu kadar kolay? Hemen kanıyoruz, hemen aldanıyoruz. Dediğim gibi biri gelsin, övsün Atatürk'ü ya da Türkiye'yi, Türkiye ile ilgili övücü şeyler söylesin. Hop, yelkenleri suya indiriyoruz. Ama bir Alman'ı bu şekilde kandırabilir misiniz? Bir Türk Alman bayrağı assa evine ya da oraya buraya, hangi Alman'ın hoşuna gider ki der, aa bak bak ne güzel asmış falan der mi? Hiç zannetmiyorum. Ya da bir Amerikalı ya da bir İtalyan, Fransız, İngiliz fark etmez.
Sen onların bayrağını astın diye hiçbiri gurur duymaz ama biz duyuyoruz. Biz enteresan bir toplumuz. Çok hassas sınırlarımız var. Atatürk'le ilgili olsun ya da işte bayrakla ilgili olsun ya da ezanla ilgili olsun. Bu neyden kaynaklanıyor? Bizim çok fazla duygusal olmamızdan mı kaynaklanıyor ya da başka bir şey mi var, açıkçası emin değilim ama daha dikkatli olmamız lazım. Bizi bu kadar kandıramıyor olmaları lazım. Bir futbolcu hemen Türk vatandaşı yapıyoruz. Mesela Arello'yu hiç unutmuyorum. Arello milli takımda oynamıştı. Mehmet Arello, bir de ismini değiştirmiştik. Mehmet Arello İstiklal Marşı'nı mırıldandı diye hemen sosyal medyada paylaşmışlardı. İşte İstiklal Marşı'nı okuyor, sanki Türk olmuş, sanki Müslüman olmuş gibi böyle garip bir duruma düşüyoruz. Bence garip, çok da gerekli değil. Bizi bu kadar kandıramıyor olmaları lazım ama kanıyoruz. Dediğim gibi kanıyoruz. Ve Kemal Kılıçdaroğlu az önce de söylediğim gibi Erzurum'a gitti. Erzurum'da halkla iç içe girdi ve bizim sokak röportajlarında karşılaştığımız dayılardan, amcalardan biriyle karşılaşıyor ve enteresan bir diyalog yaşanıyor. Şimdi o videoyu ben yorumlamak istiyorum. Çünkü enteresan. Şunu anladım videoyu izlerken. Bütün iyi niyetimle izledim arkadaşlar. CHP'li arkadaşlar, Kemal Kılıçdaroğlu fanatiği arkadaşlar. Eleştiriyorlar ya beni. Trollsün sen şöyle, işte niye Kemal Kılıçdaroğlu'nu eleştiriyorsun? Tıpkı Erdoğan'ı eleştirdiğim gibi onu da eleştiriyorum. Bütün iyi niyetimle izledim şu görüntüleri ve diyorum ki olmuyor be. Vallahi olmuyor. Kemal Kılıçdaroğlu'ndan daha fazla bir şey olmuyor. Ve izleyelim bakalım nasıl bir muhabbet geçmiş.
Yarım saatte arasam
Başkanım. Söyle buyur baş dinlerim. Fakat ben dinliyorum seni. Sana bak sen için geldim. PKK'ya yandaş çıktığın zaman Türkiye'nin kanı ne mene sen nasıl?
Bir dakika, bir şey söyleyeyim.
Buyur.
Kim PKK'ya yandaş çıkıyorsa Allah belasını versin. Tamam.
Mecliste senin.
Bir dakika, bir dakika. Daha devamı var.
Buyur.
Kim çadır mahkemeleri kurduysa, PKK'yı davet ettiyse, PKK'yla miting yaptıysa Allah belasını versin. Tamam mı?
Başkanım dinlenen televizyonlar.
Şimdi bakın buraya kadar gayet iyi. Allah belasını versin kim yaptıysa kim yaptıysa ama şunu diyemiyor Kemal Kılıçdaroğlu. Amcacığım söyler misin kim mahkemeleri kurdu PKK'lı teröristler için? Kim megri megri oynadı? Onu söyleyiver lütfen ya. Abdullah Öcalan'ın mektubunu kim destekledi amcacığım diye sor amcaya, cevap bekle. Bunu niye yapamıyor biliyor musunuz Kemal Kılıçdaroğlu? Çünkü yetiştiği çevre bürokratik ortam. Yani sokaktaki insanla daha önce muhatap olmamış. Bu kadar, bu denli olmamış. Olmadığı için ona nasıl hitap edileceğini onun dilinden konuşamıyor, anlatamıyor. Evet, söylediği şeyler çok doğru. Doğru söylüyor ama karşıdaki insana geçmiyor. Kemal Kılıçdaroğlu ile ilgili yaptığım en önemli eleştirilerden biri bu.
Söyledikleri halka intikal etmiyor. Bakın yüz yüze, karşı karşıya vatandaşla, hacı amcayla karşı karşıya. Hacı amca suçluyor CHP'yi, HDP ile, PKK ile birliktesin diyor. Birazdan tane tane anlatmaya çalışacak ama üslubu yetersiz. Olmuyor dedim ya, yok yapamıyor. Bir Demirel gibi değil, Demirel direkt anlatırdı. Ecevit de başarılıydı bu konuda kendisini anlatma yönünde. Ama Kemal Kılıçdaroğlu'nun söyledikleri üslubu karşı tarafa geçmiyor.
Sen de söyle.
Şeyi, buyur.
Sen de de ki evet benim dediğimi sen de söyle.
Kim yapıysa bela versin, amin.
Evet.
Çünkü kanımızı emen o bize.
Tamam. Tamam.
Canımızı emen o, çoluk çocuğumuzu mezarlara koyan o.
Tamam. Kim terör örgütüne destek verdiyse kim kurdu?
E peki ondan niye ittifak kuruyorsun? Altı kişi altılı masa.
Kim? Yok kim?
Direkt ben çıktı ki ben Cumhurbaşkanıyım. Adayıyım diyemiyorsun.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Onu 6 kişi vereceğiz. O bir tek başına değil.
Onu niye yandaş alıyorsunuz bizim kanımızı emeni o PKK'yı, HDP'yi?
Kimi? Kimi? Kim dedi alıyor? Kim dedi alıyor?
Altılı masa.
Kim dedi alıyor?
Altılı masa.
Ya kim dedi alıyor? Kim dedi alıyor?
Ya beraber ittifakız yok mu başkanım?
Yok efendim ya.
Bu yalan mı ya?
Yalan tabii.
Sayın Genel Başkanım söylüyor.
Yalan kardeşim ya.
Bu sizinle
Niye
Tamam, yalan diyor. Şimdi sıralayacak. Altılı masadaki partileri sıralayacak. Hatta amca da saymaya başlayacak. Ama ondan sonra vurucu kelimeyi söylemiyor. Bunların arasında PKK var mı diye sorması gerekiyor. Getiriyor, getiriyor, getiriyor. Can alıcı, vurucu kelimeyi yapamıyor. Olmuyor. Olmuyor, yapamıyor Kemal Kılıçdaroğlu ya. Bay Kemal yapamıyor, yetersiz kalıyor. İzleyin.
kardeşim ya?
sizinle altılı masa ittifakız değil mi başkanım?
Niye yalana inanıyorsun? Yok efendim içinde. Bak sayıyorum. Cumhuriyet Halk Partisi 1.
Evet.
İyi Parti 2.
Evet.
Saadet Partisi 3.
3, 4, 5,
Demokrat Parti, Deva Partisi, Gelecek Partisi.
6.
Ne oldu?
O da sizin ittifakın içinde. Ben bundan bile
Ya bak işte buraya kadar gayet iyi gitti. İşte burada şunu demesi lazım. Bu saydıklarımızın arasında PKK ya da HDP var mı? Hacı amcaya sorduracak. Cevap alacak ondan. Var mı? Tane tane anlattı ya. Tane tane anlatırken son söylediği karşı tarafa geçmiyor. Evet diyeceksiniz ki amca zaten kurulmuş. Kendisini şartlandırmış. Bu şekilde gidiyor. Biliyoruz çünkü biz de sokak röportajlarında bu amcanın daha ağır vakalarıyla karşılaşıyoruz. Dinlemiyorlar. Ayrı mesele. Ama marifet ne biliyor musunuz? Dinletebilmek. Hadi biz röportajcı olarak, gazeteci olarak soruyoruz. Ama bir lider, bir siyasi partinin en üst seviyedeki insanıyla vatandaş böyle bir diyaloğa giriyor. Bakın burayı da küçümsemiyorum. Çok önemli bir şey şu yaşadığı Kemal Kılıçdaroğlu'nun. Recep Tayyip Erdoğan bugün eskiden yapardı. Bugün böyle bir diyaloğa giremez. Kendisini eleştiren biriyle böyle bir muhataba giremez. En son girdiğinde ananı da al git demişti çiftçiye, köylüye, biliyorsunuz.
O yüzden Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu noktada hakkını yememek lazım, vermek lazım ama esas vurucu noktayı, yani karşıdaki vatandaşın kafasına dank edecek cümleyi kuramıyor.
Ya kim söyledi? Ben sana saydım mı altıyı?
Saydı.
Güzel. Başka bir hangi parti var?
Altılı masa şimdi direktmen çıkarsın.
Bak bir şey söyleyeyim. Sen bu tür yanlış propagandalara inanma.
Hayır ben yanlış, ben şeye bakıyorum, televizyonu devamlı seyrediyorum.
Sen bırak onları.
Evet.
Sen bu kardeşine inan. Yalan söylemem ben. Ben yalan söylemem. Yalan söyleyenlere de inanmam.
Şimdi şu üslup hiç hoş bir üslup değil. Ben yalan söylemem. Bunu sen deme. Karşıdaki insana söylet. Şunu demesi gerekiyor Kemal Kılıçdaroğlu'nun. Bu söylediklerimde bir yalan yanlış var mı? Hı? Yalan yanlış var mı? Yok. Karşıdaki insan söyleyecek sana. Sen demeyeceğim ben yalan söylemem. Sen yalan söylemiyorsun ama o karşıdaki insan senin yalan söylediğini düşünüyorsun. O yüzden ben yalan söylemem yerine demek yerine karşıdaki insana evet bu adam yalan söylemiyor dedirtmek gerekiyor. Bunu diyemediği zaman sen istediğin kadar, sen, ben ya da sen hiç fark etmez. İstediğimiz kadar ben dürüstüm, ben yalan söylemem de boşuna boşuna. Çünkü karşıdaki insan kurmuş zaten.
Ben bakın bir şey söyleyeyim. PKK'nın saldırısına uğrayan kişi benim. Kim uğradı? Şavşat'tan Ardanuç'a giderken PKK'nın saldırısına uğrayan benim.
Ya başkanım onların saldırısına sen de uğrarsan ben de uğrarım. Onların kanı canı yok ki onların dini yok.
Yo. Şimdi ben
Burada da yanlış ifade var. Biliyor musun Hacı amca, Hacı Bey amca, değerli vatandaş biliyor musun? PKK bana saldırdı. Benim bulunduğum konvoya saldırdı. Bundan haberin var mı diye soracaksın. Haberin yoksa öğren, bil. Hani PKK ile bizi işbirliğiyle suçluyorsun ya. Ya o dediğin bizimle işbirliği yaptığını söylediğin PKK benim bulunduğum konvoya saldırdı diye söyleyeceksin. Ama çıkıyorsunuz ki PKK bana saldırdı. Amca da ne diyor sana? Sana da saldırır, bana da saldırır diyor. İşte üslup farkı. Anlatabilmek, bütün mesele bu. Burada.
öyle kusura bakma.
Onlar sana da kıyar ha.
Ha bir şey söyleyeyim.
Sana destek alır, onlar sana da kıyarlar.
Ben ayağı yere basmayan böyle yanlış propagandalara inanmam. Sen de inanma.
Ama başkanım mesela bunu yalan mı söylüyor bunları?
Bir şey söylüyorsak hayır, aynen yalan söylüyorlar.
Devamlı biz konuşuyoruz.
Evet. Bir daha söylüyorum. Aynen yalan söylüyorlar. Bunu söyleyen adamlar eğer cesaretleri varsa karşıma çıkarlar. Bak bu kadar açık.
Buraya kadar, son cümleye kadar cesaretleri varsa karşıma çıkarlar lafına kadar İyi, fena değil. Fena götürmedi Kemal Kılıçdaroğlu ama benim karşıma çıksınlar, cesaretleri varsa çıksınlar diyor. Bu da yanlış bir üslup. Sor bakayım hacı amcaya. Hacı amca ben bunları canlı yayına gelin tartışalım diyor. Mesela bak ben buraya senin karşına çıkmışım. Sen bana sorular soruyorsun. Ben anlatıyorum. Peki Recep Tayyip Erdoğan niçin benim karşıma çıkmıyor? Hı? Söyle hacı amca. Sence söyle hacı amca neden benim karşıma canlı yayına çıkmıyor diye hacı amcaya sorman gerekiyor. İşte diyorum ya olmuyor. Ben vallahi Kemal Kılıçdaroğlu'yla bu kadar. Daha fazla olmuyor. Beceremiyor. Karşıdaki insana kendini anlatmayı beceremiyor.
Bu kadar net söylüyorum. Bu kadar açık, bu kadar net söylüyorum. Benim için iki tane kırmızı çizgi var. Bir vatan, iki bayrak. İki kırmızı.
Hepimizin için başkanım, evet.
Bir dakika ama bir dakika bak. İki tane kırmızı. Ben kimsenin kimliğiyle uğraşmam. Allah'ın verdiği kimliktir. Yani benim annem, babam, efendim senin kimliğinle benim uğraşma hakkım yok. Sen anneninle babanla gurur duyarsın. Annen
Ya hacı amcanın kafasını karıştırdı ya. Kafasını karıştırdı ya. Bunları söylemeye gerek yok ki. O kadar gereksiz gereksiz cümleler ki bunlar. Zaten o hacı amca biliyor bunu. Esas bilmediği, yanlış, daha doğrusu yanlış bildiği bilgiler var. Onları aydınlatma noktasında, onun kafasındaki o ön yargıyı yıkma noktasında maalesef başarılı olamıyor Kemal Kılıçdaroğlu. O yüzden çok fazla bir şey söylemeye gerek yok. Bakın tekrar söylüyorum. AK Partililer, CHP'liler bir yanda Kemal Kılıçdaroğlu, bir yanda Recep Tayyip Erdoğan. Muhtemelen öyle görünüyor ki Kemal Kılıçdaroğlu Recep Tayyip Erdoğan'ın karşısına çıkacak gibi görünüyor. Son dakikada, son anda, son virajda herhangi bir değişiklik olmazsa şu noktada şunu değerlendirmeniz gerekiyor. Kemal Kılıçdaroğlu mu daha dürüst, Recep Tayyip Erdoğan mı? AK Partililere göre Recep Tayyip Erdoğan dünya lideri. CHP'lilere göre Kemal Kılıçdaroğlu dürüst, namuslu. Ama biz de diyoruz ki, ortada duran biri olarak diyorum ki Recep Tayyip Erdoğan kendi siyasi kariyeri açısından başarılı, Kemal Kılıçdaroğlu başarısız. Kemal Kılıçdaroğlu dürüst, namuslu, onurlu, haysiyetli. Recep Tayyip Erdoğan soru işareti, tartışılabilir. Tartışılabilir. O yüzden çok iyi değerlendirmemiz lazım. Kemal Kılıçdaroğlu mu, Recep Tayyip Erdoğan mı? Bana soracak olursanız eğer ikisi seçime girerse elbette ki ben şahsen tercihimi Kemal Kılıçdaroğlu'ndan yana kullanacağım. Neden? Neden onu da söyleyeyim. Bir iktidar 20 yıl kalıyorsa görevde bir siyasetçi o yıpranmış oluyor. Ve Recep Tayyip Erdoğan ziyadesiyle yıpranmış vaziyette. Bakalım ne olacak? Bakalım. Eğer Kemal Kılıçdaroğlu aday olursa, aday olarak gösterilirse Altılı Masa tarafından, hani diyor ya Kemal Kılıçdaroğlu ben aday olmayacağım, Altılı Masa gösterecek aday. Evet doğru, Altılı Masa aday gösterecek ama Yani gösterirse Kemal Kılıçdaroğlu karşısında Recep Tayyip Erdoğan çıkacak mı? Büyük bir ihtimalle çıkacak. Mansur Yavaş gösterilirse işte orası soru işareti. Bu arada da Mansur Yavaş'la ilgili bir iki bir şey söyleyeceğim. Mansur Yavaş'ın kapalı kutu olduğunu bilmemiz lazım. Evet, herkes Mansur Yavaş diyor. Mansur Yavaş aday olsun, şöyle olsun, böyle olsun. Ama başarılı olacak mı? Ya da o gücü, o kudreti eline geçirdiğinde nasıl bir değişikliğe uğrayacak? Recep Tayyip Erdoğan'dan daha beter biri mi olacak yoksa demokrat mı olacak? Nasıl olacak? Bilmiyoruz. Bunların hepsi denemeden anlayamayacağımız noktalar. Aynı şey Kemal Kılıçdaroğlu için. Ne diyordu dün yayınladığım videoda ablamız? Recep Tayyip Erdoğan'ı 20 yıl denedik. Denedik, olmadı. Tamam, Kemal Kılıçdaroğlu'nu da denememiz lazım ya da X birine de ya da Mansur Yavaş'ı da denememiz gerekiyor. Evet, Kemal Kılıçdaroğlu'nu da deneyebiliriz. Mansur Yavaş'ı da deneyebiliriz. Her kim aday olacaksa denemek gerekiyor. Çünkü yıpranmış bir siyasi organizma, siyasi parti var karşımızda. Arkadaşlar, röportaj arkasını bugün bu şekilde yaptım. Tam röportaj arkası denebilir mi bilmiyorum. Aslında denebilir. Çünkü Kemal Kılıçdaroğlu'nun yaptığı bu, sokakta yaptığı, Hacı amcayla yaptığı bu diyaloğu yorumladım. Ama esas yorumlamam gereken video yarına kaldı. Yarın şu Atatürk'le ilgili bizi zor durumda bırakan, daha doğrusu sert bir şekilde tartışmamıza vesile olan amca ile ilgili videoyu yorumlayacağım. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.